İlişki emek istiyor kıymetli dostlar. Emek vermeden ilişkiyi değiştirmek, ilişkiyi iyileştirmek maalesef mümkün olmuyor. İlişkiyi değiştirme, güçlendirme, eksik olan kısımlarını tamamlama, işlevsel olmayan kısımlarını işlevsel hale getirme sorumluluğu tamamen iki kişiye ait bir sorumluluk, eşlere ait bir sorumluluk. Aile danışmanlığında danışman bu konuda size eşlik eder, yardım eder, bu yolda birlikte yürür, eksik olan kısımların farkına varmanızı sağlar, işlevsel olmayan parçaları görmeniz noktasında sizi destekler, güçlü olan yönlerinizi ortaya çıkartır ve bunları daha da güçlendirmenizi sağlayacak aktiviteler planlar. Zayıf olan kısımlarınızla ilgili farkındalığınızı arttırarak bu noktalarla alakalı da yapılması gerekenler noktasında bilgilendirmelerde bulunur, aktarımlarda bulunur, aktarmalar yapar. Dolayısıyla tek başına ve bizatihi değiştirme, ilişkiyi iyileştirme sorumluluğu kesinlikle aile danışmanına ait bir sorumluluk değildir. Böyle bir beklentiniz varsa bir uzmana başvurmadan önce bu beklentinizin beklenti düzeyini değiştirmenizi rica ediyorum yol alabilmeniz için. Çok teşekkür ediyorum. Mutlu ve huzurlu günler diliyorum.